Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, dünkü videoya biraz benzeyecek ama Titanfall çekesim geldi. Yapacak bir şey yok yani, istesem de istemesem de aklıma Titanfall geldi. Şu anda kedide neden sağ tarafta son gelen seri yazıyor diye şey yaparsanız, dünkü yayından gelen bir arkadaşımız, solda da Bino Game var. Öyle yani, çok da şey yok yani, aman aman bir nedeni, özel bir nedeni yok işte, yayınlara gelin siz de isminiz böyle kediyle giriş yaptığım zaman gözükür. Bir saniye, yayın ayarlarım doğru mu ona bakmalıyım da. Vallahi burada biraz bekletiyor. Yapacak bir şey yok oyun bulmasını beklerken. O sırada gelin Titanlardan bahsedeyim. Bu Ion. Dünkü videoda oynadım. Bu Scorch. O yine dünkü videoda gösterdiğim. Hatta gelin bu Titan'ın biyografisine birlikte bakalım. Scorch. Böyle bir trap var. Bunu da ateşledim mi yanıyor. Thermal Shield. Kalkan. Gelen hasar veriyor. Ateş duvarı diyor da bence yolu o. Flame Core. Bu core'da bu işe yarıyor. Direkt böyle bam diyor. Harbiden çok yüksek hasar çıkartıyor ve yanma efekti veriyor. Evet. Dünkü yayında Noştur oynadım mı? Yok. Yayın diyorum. <laughs> Oyunda. Videoda oynamadım. Noştur. Noştur'a da bakalım. Genellikle sniper için kullanabilenler çok yerinde bir silah. Noştur. Harbiden tek atma mesafesine sahip, maç buldu bu arada. Attrition vermiş. Attrition modu benim en sevdiğim modlardan birisi. En fazla ölüm skoruna yaklaşan kazanıyor. Oyunda boostlar var. Böyle boostlar var. Ben batarya kullanıyorum. Bataryada Titanınızın canı azaldığında can basmanızı sağlıyor. Bu arada ben şuradan bir titan değişeyim. Ion almayacağım da ben bu el Legend da değil ya. Ton oynayacağım. Otomatik güdümlü sıkıyor. CPU'mu biraz fazla kullanıyor olabilirim. %96'larda. Evet, ilk siftahı biz yaptık. Hadi bakalım. <laughs> 60 derecelerde işlemci gayet iyi. Tam <laughs> 2'yi de biz aldık. Bunları da öldürmek lazım. Bunlar da bizim Titan'a ulaşmamız için gereken skorda işe yarıyor. Bunu da aldık. Dünküne kıyasla birazcık daha iyi oynuyorum. Birkaç el attım böyle, aim falan da iyileşti. Ama yani bir yanda yani inşallah aim sıçıp da batırmaz yani. Aa, bombayı attığım için buraya bomba yetişmedi. Normalde çıktıkları gibi yanacaklardı. Ben de hiç bunları böyle kesmekle uğraşmayacaktım da. Mouse'um niye bu kadar uzakta kaldı? Anlayamıyorum. Mouse alanım biraz yetmiyor gibi de. Aa, keşke özel bitiriş yapsaydım.
%98'e 1-2 ground'da. Tamam, ilk Titan'ı biz çağırıyoruz. Bu Titan gayet de güçlü Titanlardan biri.
Systems nominal. Warning, enemy pilot attacking. Warning, multiple.
Aa, işte. Bunlarda da bu sıkıntı. Bir anda üzerinize çoklu bir şekilde çözebiliyorlar. Kulağım kaşınıyor. Av. Niye böyle bir bilgi verdim ben de bilmiyorum ya. Çok boş bir bilgiydi de. Bilgi işte ya. Ne olacak?
Warning, enemy pilot.
Vallahi bana sataşanların ağzına ediyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere. Zaten yumruk da atıyorum. Adam geldi bile. Allah. <laughs> Sorry bro, sorry. Oyunda sessiz chat de var da çoğu %90 oyunu kullanmıyor. Hatta kullanana denk geldi mi ben şükrediyorum. Batarya mı takıyor bana mı öyle geldi? Aa, onu da aldım. Arkada adam var.
Friendly pilot has detached. Enemy pilot destroyed.
Baktım böyle bakıyor. Yazık garibim.
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben. Neyse boş ver şimdi. Bana bak. Sen formülü Sinem'e verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
Aa, yetiştim. Yetişemeyeceğim sandım da yetiştim, iyi oldu. Arkada bu arada görünmez var. Ama bir tık sıkıntı. Tamam. Diğer şeyler de geldi. Oyunun zaten erken safhalarını taşıdığımız için 209'a 79'dan vermeyiz diye düşünüyorum. Bunu da alacağım. Yetiştim vallahi, güzel yetişiyorum da. Hop. Tak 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 da. Adamı göremiyorum. Olabilir. Görememiş olabilirim. Aldım. Sıkıntı şu. Titan'ın canı az. Battery please, battery. I'm low HP. Ananı, burada adam var. Adam var, ben battery diyorum. Low HP diyorum.
Salvo core ready. Warning, warning.
Şuna da var, şöyle bir bitiriş yapayım da. Nane yedin sen oğlum.
Batarya yok harbiden. Ananı yanıyor. Titan yanıyor. Titan yanıyor. Şu acil durum bataryası basalım bir tane. İşte dediğim buydu. Bak kıçıma batarya geldi. Editte falan oraya bir işaret koyarım. Bir ok mok kıçıma bir tane ok yapıştırırım. Böyle deyince bir tık yanlış oldu da anladınız yani. Anladınız yani.
Enemy pilot attacking.
Ayağını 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 ayağını.
Multiple Titans engaging. Attempt lock on of multiple targets. Friendly Titan attacking your target. Warning, enemy pilot attacking.
Oğlum zaten öldü. Ben niye bir daha yumruk atıyorum? Allah ya Rabbi ya Resulallah. Bak rodeo yapılması çok. Bu güzel.
Warning, enemy pilot attacking.
Niye güzel? Rodeo iyi çünkü.
Enemy Titan eliminated.
O rodeo'nun olması iyi.
Warning.
Adamı da aldık da. O değil de bize batarya lazım lan. Dur bakayım. Naneyi yedik gibi.
Friendly pilot attacking your target. Salvo core ready.
Bunu bu şekilde bırakacağım vurur diye. Vurur vurur da. Ben yaşayacak mıyım?
Really winning this thing. Keep it up.
That pilot doesn't stand a chance.
Enemy Titan down.
Ananı avradını. İşte bahsettiğim burada arkadan gelirler diye atmalıydım da. İşte titan yok ki neye atacağım oğlum, boşa mı sallayayım? Bunu düşünüyorum. Aslında boşa sallasam bulur muydu lan birini? Ananı avradını dur. Nerede ki o? Bekle oğlum vereyim sana. Yok adam yok lan. Öncelikle ya eşek ananı avradını arkamdaymış. <laughs> Bomba attı. <laughs> Bomba attı. Ya rastgele salladı ya da harbiden tutturdu. İyi bir oyuncu. Rütbesine bakmadım ki. Bu oyunda bu arada rank yok arkadaşlar. Rütbe var. Oğlum ne oluyor?
İki şey yapacağız diye. Allah yarabbim. Tamam, bizim adam yedi de onu. Bana elektroşokunu kullanmış bir adam lazım. Aa, nükleer patlaması varmış. Oradan buraya vurmaz değil mi? İyi vurmadı da adam yanında iki kişiyle götürdü ha. O değil, harbiden iki kişi gitti adamın yanında. Aa, hadi çıkayım. Allah. Allah, elimde patladı bomba. Bomba değil de aslında ateşli yıldız. Öyle demek ya. Firestar. Ne oluyor? Ha, ateşli yıldız oluyor işte ya. Ateşli ninja yıldızı kardeşim. Aldım bundaki bataryayı.
Nice job, pilot. Finish the job. Your Titan is ready, pilot. Stand by for Titanfall.
Warning, there is a hostile pilot on the hull. Warning, multiple enemy pilots attacking.
Eşeğe bak.
Warning, hostile pilot on hull.
Raidin ki oğlum sen.
Enemy pilot has ejected. Warning, multiple enemy pilots attacking. Warning, hostile pilot on board.
Ha, come here. Come here, rodeo, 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 my rodeo.
Hull is taking warning, hostile Titanfall incoming. You are engaging multiple Titans. Continue taking targets. A friendly pilot has ejected.
İnşallah Titan gitmez lan. Lan nereye? Aa, Titan özgürlüğünü ilan etti.
Helm systems transfer to pilot.
Aa bak, bir daha kıçımda batarya var. Hehe.
Transferring systems to manual operation.
Aa, benim olduğun zaman düşünmelisin şu an.
Pilot, you are outnumbered by hostile Titans. Friendly pilot attacking your target.
You're winning, team. Keep it up.
Salvo core activated.
Yedim ki seni.
Friendly pilot attacking your target. Well done. Friendly pilot on
Batarya please, batarya, batarya.
Two out. Now the rest.
Help me. Help me. Lan o kadar help me help me diyorum. Adama diyorum ki bak batarya al bana ver. Defense defense. Ton come here.
Titanfall is being prepared. Nice work, pilot. That's how you do it.
Öldürürüm öldürür şimdi durun. O öldürmedi de farklı bir şey öldürdü. Tam epilog. Tam bu gene iyi. Ya epilog iyi bir durum.
Stand by for Titanfall.
Artık çok daha iyi Titan geldi. Bu ne demek? Benim hayatta kalacağım anlamına geliyor. Hatta buna da bu sefer kıçından binmek istiyorum. Nereden binerseniz ona farklı göre animasyon falan ne var yani. Oyun. Ha, oyun dediğim böyle olacak canım. Ne öyle kıytırık kıytırık yok odur yok budur yok şunu şey yap yok PUBG MUBG. Abi oyun dediğin Titanfall ya. Ananı. Hit yiyormuşum bir saniye. Hit yiyorum. Hittir git diyorlar bana. Aa, benim olduğun zaman her şeyim şu an. Adamlar gitmiş bile. Al. Bunun da bitiriş animasyonunu yapamadım. Ay. Ne kadar oldu bu arada? Bir bakayım. 15 dakika olmuş. Kısa bir video aslında, bir maç daha atabilirdim de. Yok çok da atasım yok yani. Birazcık da dinleneyim çünkü akşam yayın falan da var. Yayın şekli mekli. Şu gelin bakalım. Tona ne vermiş? Yeni bir silah deseni vermiş. Allah Allah. Bunu vermiş. Pembiş de o kadar iyi değil ya. Bu sarı. Ne vermişsin? Greg Sex veriyorsun. Killing Weight Style veriyorsun. Pick a Card Banner veriyor. Playlist veriyor. Okey bir bakalım.
Ha, bunu verdi. Bak bu güzel. Ya bunların farkı bak. Bu sade. Bunda dikkatli bakarsan bir gökkuşağı ışığı tarzı bir şey geçiyor. Fark bu yani, harbiden bu. Bir dahakinde de bunları vereceğim diyor. Bunlar böyle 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 gelecek. Read the message. Ay. Ne diyeyim arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ya biraz değişik bir video oldu. Biraz değişik kapanış falan filan da. O kadar da takmayın be. <laughs> Zaten YouTube'a video çekmeyi o kadar da umursamak demeyeyim de o kadar da vaktim yok. Yani yayında falan da gün içindeydi. O tarz şeylerle o kadar da uğraşamıyorum maalesef. Ne diyelim, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bay bay.